Ülkenin nüfus bakımından en kalabalık üçüncü şehridir. İzmir Limanı Türkiye'nin en büyük yedinci limanıdır. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanından birkaç ay önce yeni Türkiye'nin ekonomik sorunlarının tartışıldığı İzmir İktisat Kongresi'ne ev sahipliği yaptı. bin dokuz yüz seksen dörtte büyükşehir oldu. bin dokuz yüz kırk beşe kadar Türkiye'nin ikinci büyük şehriydi. iki bin on dört baz alınarak ekonomide yükselen kentler sıralamasında üç yüz şehir arasında Makao'nun ardından ikinci sırada yer aldı. İzmir mutfağında Osmanlı yemek geleneklerinin yanında Musevi, Ermeni ve Rum yemekleri de görülür. bin dokuz yüz yetmiş bir Akdeniz Oyunları ve iki bin beş Dünya Üniversite Yaz Oyunlarına ev sahipliği yaptı. İzmir'de ilk gazete bin sekiz yüz yirmi birde yayımlanmaya başlayan Fransızca bir gazeteydi. Türkçe hazırlanan ilk gazete ise bin sekiz yüz altmış sekizde yayımlandı. Şehirde ayrıca Rumca, İbranice ve Ermenice gazeteler yayımlanmaktaydı.